Sancak bir devletin onur timsalidir. Şerefle dalgalandırasın.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Kur'an-ı Kerim'e veresin.
Kur'an'ın adaletinden ayrılmayasın, yolundan şaşmayasın oğul.
Davullar vurula.
Cenk meydanında davul sesleri çınlasın. Alpların sesi Allah Allah nidalarıyla yayılsın.
Amin.
Amin.
Gümüş takımla at gele.
Bize yazılan zafer atın sırtından geçer. Zaferlerin mübarek ola oğul. Amin. Beyler, bacılar, örfümüz böyledir ki beylik bu alametlerledir. Gayrı yeni sahibi Orhan Bey'dir.